Günaydın güzel insanlar. 31 Temmuz 2023 Pazartesi, saat 7. Şu an doların satış fiyatı 26 TL 94 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 29 TL 68 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1693 TL 46 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 34 TL 63 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 21 TL 2 kuruş. Platinin satış fiyatı 808 TL 26 kuruş. Çeyrek altın 2798 TL 38 kuruş. Yarım altın 5596 TL 77 kuruş. Tam altının fiyatı 11.193 TL 54 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 11.401 TL 40 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 7748,82. BIST 100'ün fiyatı 7067,28. BIST Sinai 11.068,89. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 798.510 TL. Ethereum'un fiyatı 50.735 TL. Avax'ın fiyatı 358 TL 20 kuruş. Tether'ın fiyatı 27 TL 16 kuruş. USD Coin'in fiyatı 27 TL 12 kuruş. Ripple'ın fiyatı 19 TL 18 kuruş. Cardano'nun fiyatı 8 TL 56 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 52.723 TL. Maker'ın fiyatı 34.348 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 11,6 artışla ATMTRY 85 TL 5 kuruş 5,4 artışla PSGTRY 106 TL 45 kuruş 4,77 artışla Comptry 2064 TL 47 kuruş 4,23 artışla Batri 5 TL 75 kuruş 3,46 artışla Bartri 73 TL 66 kuruş 3,1 artışla Jutri 67,53 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Mersin 27,8, Adıyaman 26,94, Balıkesir 20,29, Giresun 8,36, Konya 18,43, Hakkari 20,63, Rize 12,85, Kocaeli 17,4, Karabük 18,65, Bartın 11,01, Osmaniye 25,92, Erzincan 18,6, Eskişehir 16,16, Kars 14,83, Antalya 27,33, Kayseri 14,01, Sakarya 12,23, Zonguldak 11,47, Kastamonu 13,5, Şırnak 18,04, Çorum 12,69, Mersin Salı açık 25,8, Çarşamba açık 25,4, Perşembe açık 26,62, İstanbul Salı parçalı az bulutlu 21,98, Çarşamba açık 22,01, Perşembe açık 25,31, Muş Salı açık 18,04, Çarşamba açık 18,84, Perşembe açık 18,17, Adıyaman Salı açık 26,44, Çarşamba açık 25,04, Perşembe açık 27,66, Bilecik Salı açık 13,5, Çarşamba açık 17,0, Perşembe açık 19,73, Tokat Salı açık 11,38, Çarşamba açık 13,19, Perşembe açık 15,12, Giresun Salı açık 10,05, Çarşamba hafif yağmur 12,25, Perşembe açık 11,18, Kırklareli Salı açık 19,12, Çarşamba açık 19,68, Perşembe açık 23,59, Edirne Salı açık 20,0, Çarşamba açık 20,01, Perşembe açık 22,93, Rize Salı açık 13,28, Çarşamba açık 14,15, Perşembe açık 13,86, Eskişehir Salı açık 14,98, Çarşamba açık 17,21, Perşembe açık 19,06, Artvin Salı açık 19,71, Çarşamba az bulutlu 20,66, Perşembe açık 19,98, Bartın Salı açık 14,35, Çarşamba açık 15,78. Perşembe az bulutlu 16,67. Kastamonu Salı açık 14,22. Çarşamba açık 15,12. Perşembe parçalı az bulutlu 15,78. Erzurum Salı açık 15,65. Çarşamba açık 17,65. Perşembe açık 15,68. Van Salı açık 19,66. Çarşamba açık 20,47. Perşembe açık 20,47. Elazığ Salı açık 23,26. Çarşamba açık 23,46. Perşembe açık 22,78. Diyarbakır Salı açık 25,94. Çarşamba açık 26,05. Perşembe açık 26,41. Adana Salı açık 24,17. Çarşamba açık 24,57. Perşembe açık 24,39. Karabük Salı açık 17,8. Çarşamba açık 19,49. Perşembe parçalı az bulutlu 19,64. Denizli Salı açık 22,5. Çarşamba açık 23,71. Perşembe açık 24,32. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Podgorica 31 Temmuz 2023 6:37. Afrika, Brazzaville 31 Temmuz 2023 5:37. Amerika, Tegucigalpa 30 Temmuz 2023 22:37. Amerika, Martinik 31 Temmuz 2023 00:37. Amerika, La alt çizgi 31 Temmuz 2023 Pazar 00:37. Europe, Moskova 31 Temmuz 2023 7:37. Indian, Mauritius 31 Temmuz 2023 8:37. Afrika, Kigali 31 Temmuz 2023 6:37. Amerika, Nuuk 31 Temmuz 2023 2:37. Asya, Seul 31 Temmuz 2023 13:37. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 36.035, motorin 35.345, gaz 31.0200000000000003. Günlük burç yorumları ise şöyle.
Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, günün ilk yarısında kendini pek iyi hissetmeyebilirsiniz ve yenilenme ihtiyacı görmezden gelinemez. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep günlük burç yorumu sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlarınız arasında duygusallığınızı ortaya çıkarmaktan, göstermekten kaçınmayabilirsiniz. İfade gücünüz ve anlatımınızla iletişim ağınızı güçlendirebilir. Yakın çevrenizi yeni tanışıklıklarla zenginleştirebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumları. Sevgili balıklar, günün ilk yarısında kendinizi bir konu hakkında kararsız veya kararsız hissedebilirsiniz ve bu da ilerlemenizi zorlaştırabilir. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık günlük burç yorumu sosyal çevre ve gruplarınızda karşınıza güçlü kişiler ve özellikle de kadınlar çıkabilir. İlişkilerinizde duygusal yönlerinizi ortaya koyduğunuz gibi, geleneklere, genel görgü ve kurallara bağlı, korumacı bir tutum sergileyebilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu seyahat etmek bu dönemde sizi en çok heyecanlandıran ve motive eden konu olabilir. Gezeceğiniz ve gideceğiniz yerlerle ilgili bilgi toplayabilir. Başkalarından fikir alabilir. Öğrendiklerinizi başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, günün ilk yarısında durumları net bir şekilde görmek zordur. Özellikle de bir konuya çok yakınsanız, Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova günlük burç yorumu hayatı biraz daha akışına bırakmanız gereken bir günde olabilirsiniz ve akşam saatlerine yaklaşırken bu etkiyi çok daha fazla hissedebilirsiniz. Mistik ve spiritüel konulara ve ortamlara açık olabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu çalışma ortamınızı, şeklinizi, günlük rutininizi değiştirmek üzere sergilediğiniz motivasyon, izlediğiniz yol ve istekleriniz bugün bir şekilde başkaları tarafından görünür ve takdir edilir olabilir. Sizden büyük, olgun veya otorite konumundaki kişilerin beğenisini alabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, günün ilk yarısında içgüdülerinize veya algılarınıza güvenmeniz pek mümkün değil. Oğlak Burcu'nun Günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak günlük burç yorumu. Ay burcunuzda ilerlerken kişisel gelişimle ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Uzaklarla kurduğunuz iletişim yeni yollar, kapılar açabilir. Keşif ve macera tutkunuz sizi çok farklı yönlere çekebilir. Ufkunuzun zenginliğiyle başkaları üzerinde iz bırakabilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, günün ilk yarısında özellikle romantik hayatınızdaki bazı durumları anlamak zor olabilir. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, günün ilk yarısı bir durumu anlamak için küçük engeller üretebilir. Sonuç çıkarmadan önce resmin tamamını göremeyebileceğinizi düşünün. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.